Yaşamak için Avrupa mı, Japonya mı?
Bu videoda karar veriyoruz.
Dil.
Dil açısından abi Japonya'da İngilizce'de hayatta kalmak çok zor. Okuma yazman da olmuyor genelde. Marketlerde falan çok zorlanıyorsun. Avrupa, Avrupa diyorum. Avrupa'da İngilizceyle hayatta kalırsın. Yani yaşamak için Avrupa. Avrupa bir, Japonya sıfır.
Yemek.
Yemek olarak yani Japon yemeklerine ben alışmış biriyim ama buna rağmen bence Güney Avrupa. Güney Avrupa büyüktür, Japonya büyüktür, Kuzey Avrupa diyorum.
Güvenlik.
Güvenlik olarak Japonya. İçim rahat bir şekilde Japonya. Ne hırsızlık ne başka bir konuda hiçbir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Ama Kuzey Avrupa'da anakara değil de hani İsveç, Norveç falan yine güvenlik açısından Japonya ile eşdeğer olabilir. Ama yine de Japonya diyorum.
Japonya güvenli ama stalkerlara da dikkat edelim.
<laughs> Evet. O kısım var. Onu kabul ediyorum.
Seyahat.
Aa, buna açık ara Avrupa diyeceğim. Çünkü hem Türkiye'ye çok yakın, ha deyince gidebiliyorsun hafta sonu bayramda, seyranda. Hem de diğer Avrupa ülkelerine yakın, çok kolay bir şekilde birçok yere, ülkeye seyahat edebilirsiniz. Japonya dünyanın bir ucunda, saat farkı da çok fazla, o yüzden yani bir tık zor oluyor. Yani her anlamda seyahat etmek, Türkiye'ye de gitmek zor oluyor. O yüzden Avrupa diyorum.
Gelir.
Aa, gelir olarak son yıllarda Japon yeni değer kaybetti. Avrupa'da, özellikle Kuzey Avrupa'da Euro ile çok daha iyi kazanılıyor. Dolayısıyla Avrupa diyorum.
Sosyal çevre.
Açık ara Güney Avrupa. Japonya'da sosyal çevre oturtmak çok uzun sürüyor. Bir de dil bariyeri diye bir gerçek var yani. İnsanlar sıcakkanlı gözüküyorlar ama onlarla arkadaşlık kurmak oldukça zor. O yüzden Avrupa diyorum. Özellikle sosyal insanların Japonya'da zorlandığını fark ettim ben. Daha böyle içe dönük, kendiyle vakit geçirmeyi seven insanlar mesela Japonya'da daha kolay adapte olurken sosyal arkadaşlar çok burada mutlu olamıyorlar. O yüzden Avrupa diyorum.
İklim.
İklim, ya ben yağmur kar kış sevmeyen biriyim. Sıcak seven biriyim. O yüzden Güney Avrupa büyüktür Japonya, büyüktür Kuzey Avrupa diyorum. Japonya'da 4 mevsim var ama yağmur sezonu da var ve yazın çok nemli. O yüzden kesinlikle Kuzey Avrupa'dan daha iyi ama Güney Avrupa'da Japonya'dan daha iyi derim.
Bence yağmur sezonu o kadar kötü değil. Onun yerine yazın nem sezonu daha beter.
Ama cevap aynı değil mi? Güney Avrupa, Japonya, Kuzey Avrupa.
Doğru.
Evet, tamam. <laughs> Peki İrem, sence Güney Avrupa mı, Kuzey Avrupa mı, Japonya mı?
Zorluklarına rağmen Japonya. Sence?
Bence kişinin önceliklerine ve karakterine göre değişir. Ailesine, yemeğe düşkün olanlar için bence Avrupa. Ama daha böyle introvert, kendi kendine vakit geçirmeyi seven insanlar için Japonya diyorum.